0.
Merhaba arkadaşlar.
Bırak.
Kuzenimin yeni telefonundaki editlere bakacağız. Karıştıracağız yani. Bayağı övünüyor bizim sülalede. Bizim sülalede 16 kişi vardı. Herkes övünüyor benim editlerim çok güzel diye. Hadi gidelim bakalım. Cartcuttur bunun editleri la. Hadi geç.
İçeri geçecek mi?
Hadi geçelim.
Burada çok şey oldu. Geri geri yürümek de çok garip.
Arkadaşlar telefonu aldık.
Dur bir dakika oğlum.
Kuzenden istedik.
Oğlum özel şeyleri var la. Paylaşmayak.
Bence de.
Ondan sonra gelir bize. Tövbe estağfurullah.
Bir daha mı oynayacağız?
Ondan sonra ne var?
Bir daha mı oynayacağız?
La sen o sırada bir şey yap.
Ya bir daha mı oynayacağız?
Ver ben tutacağım.
Sen kendini çek şu anda.
Musa bir daha mı?
Lan oğlum. Diğer ekranda oğlum.
Arkadaşlar.
Ben gözüküyorum.
Lahmacuni Jordi Jorja bum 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 bum. Şu an telefonun fişresini bulmaya çalışıyor.
Aa buldum buldum.
Buldun mu kanka fişreyi?
Şifreyi buldum amınayım. Aynısını yapmış. Değiştirmemiş. Değiştirdim diyor bir de.
Böyle bir editi var. Bakalım.
Böyle bir edit yapmış da şarkı hiç olmamış la.
Bence de. Kanka hep bu Ronaldo editi yapıyor. Başka edit yapmıyor ki.
Oğlum ne yapacağız la?
Ay anasını.
Hay anasını ya.
Ya ben de video çekmek istiyorum.
Ha. Böyle oğlum Squid Game edit yapmışım ya.
Açarsan.
Ne açarsan? Ne açarsan?
Belki sana YouTube kanalı açarım. Belki diyorum. Hadi git.
Hadi hadi aç.
Oğlum
Lütfen. Lütfen Musa aç.
biraz olmuş hem de biraz olmamış gibi baksana.
Bence de.
Oğlum kendi yorumunu yap lan.
Arkadaşlar bir bana göster kameraman yani.
Yeşil ışık.
Arkadaşlar kardeşim yani bu benim kardeşim Memo. İşte buna 5000 like gelirse buna YouTube kanalı açacağız.
Maymun.
Aa bu Lahmo'ya.
Oğlum biz daha gelişemedik.
Bunun da kendi videoları gelir.
Ona nasıl açalım?
Açarız ama 1500 tane like gelecek.
Tamam.
Ama sadece bu kız oyunları oynayacakmış ve saklambaç oyunları oynayacakmış. Hadi bas git.
Oğlum düşünsene la. Biz o kadar abone alamıyoruz. Like alıyoruz, tamam mı? Buna kanalı açıyoruz. Ardından bu bizi geçiyor abonede. Abi ben bunun hesabını kullanırım.
Ben şöyle derim.
<laughs>
Ben şöyle derim. Hay anasını bunu açtığım hesaba tüküreyim ya.
Neyse gel editlerden devam edelim. Bir de böyle bir edit yapmış.
Oğlum ama oradaki şeyi iyi yapmış ha.
Bunu iyi yapmış.
Röportaj yapma. Hani röportaj şey yaparken hatırladın mı la beni diyor ya. Oradaki çok iyi olmuş. Bir de Şimşek McQueen için yapmış.
Ya abi niye? Ya üstüme oturuyor. Oturma el bekliyorum hala yapıyor. Sen de yapma dediğimde.
Ya görmemiştim ki.
Görüyorsun yok.
Görmemiştim ben.
Allah aşkına siz bir balkona geçsenize ya da biz geçeceğiz, siz anlayacağız.
Orada bakma diye vermiştim ben.
Arkadaşlar Eslem susmazsa YouTube kanalı yok.
Bak bir de böyle bir videosunu yapmış.
Ve
Bak ilk başta ses oturmamış ama ondan sonra geçişlerde falan iyi olmuş.
Baba. Onu de. Onu de.
Eslem YouTube kanalı açmayacağız sana o zaman.
Eslem vallahi açmayız.
Sonra açmayacaklar.
Zaten eski YouTube kanalımı veririm. Açmam.
Bunun da onu açma.
Yani onun telefonu yanında değil ki onu nasıl açar?
Tüm başarılarını manyak gibi arkaya yazmış amına ya.
İstemem, ben çekmeyi sevmiyorum.
Hı?
Ama kısa yapmış.
Ben çekmeyi sevmiyorum.
Bunu sevmiyorum ama çekelim.
Biraz gözüktü.
Çekiyorsan ben.
Abicim. Arkadaşlar maalesef başka yere geçiyoruz. Yoksa bunlar susmaz.
Ona ne oldu Ronaldo? Oğlum Ronaldo 90'ı basıyor lan. Şu bak bir. Dur bir dakika.
Bakayım kanka. Bakamadım maalesef.
Dur yeniden başlasın.
Baş şuna basacağım.
Oğlum kameradan hareket ediyorum ya. Şey olsun diye. Çok iyi olamıyor. Ama iyi vuruyor bak Ronaldo.
42 metreden vurmuş eleman bir de.
Bunu oğlum bunu la bir kere demişti ya bunun bir de farklı versiyonunu yaptım diye.
Keşke onu koysaymış.
Acaba ne yaptı?
Onu merak ettim vallahi. Arkadaşlar şu an benim kuzenim var burada. Bu benim Osman. Bakın.
Ya şey yapma la. Rovaşata çekiyor. Voley mi la bu? Tam göremedim.
Gol. Gol. Evet gol. Arkadaşlar bu benim kuzenim Esmo. Bakın. Ellerinizden öper. Bakın bu Esmo.
Oğlum şımarma la. Allah'tan yüz... Oğlum sonradan fark ettim lan.
Ne?
Az kalsın yüzüm gözüküyormuş.
Ne oldu?
Telefon kapatıyor yüzümü.
Az önce yüzümü gözüküyormuş.
Ha bak. Ekrandan şey oluyor. Bak şurada sen varsın.
Telefonun yarısından zaten gözükmüyor ki.
Aa bak. Demişti ya. Ceza şarkısını koymuş ona. Hiç yok biraz da dertli bak. Eski hali yok ne olacak.
Arkadaşlar bu benim en sevdiğim oyuncağım da eskiden.
La oğlum anladık ya. Göstermeyeceğim çok şey oldu.
Bu Osman.
Galiba bunu çalıntı yapmış şey yap.
Bence de bu.
Alamadı. Hey basın basın benim asım var çok konuşur ben de seni basın basın.
Bence çalıntısı eminim. Oğlum TikTok'ta ne ara yaptın?
Bilen asalet gider unutmayan pazara gider araya giden araya gider, kurallar bayağı basit basit.
Aa, arkadaşlar bugün ne unuttuk söyleyeyim mi? Miraç yüzümü göster. Bugün ne unuttuk? Abone ve beğenmeyi unutmayın. Hadi editlere geçelim.
Normalde bak göstereceğim yüzümü. Ama diyelim kanal büyüdü böyle herkes benim yüzümü merak eder diye şey yapıyorum. Normalde yani yüzümde şu anda 2-3 tane şişkinlik var. Ananı ha dokundum. Tövbe estağfurullah. Ya bakayım başka şöyle var.
Arkadaşlar kanalımız büyürse Miraç'ın yemini yani kameramanın yüzünü göstereceğiz. Bu edit güzel.
Diğerlerine göre biraz kötü olmuş.
Ama arkadaki şarkıdan ben 10'da 2 veririm.
Lan bir an yüzü gelecek diye korktum.
Ne yapıyor? Güzel vurdu.
Ama bak onun bunu nasıl yapmış lan?
Çok güzel yapmış. Ben bunu beğendim. Yani 10'da 100.
Dur. Yüzü çıkabilir, ondan dolayı şey yapacağım. Ne çıkmadı. Abi bu yüz. Müzik ne arkasına ya?
Elemanın kasa bak.
Tamam. Onun... Oo, anladım niye koyduğunu. Abi bak. Şurada eğiliyor ya. Sen Pepe deyince eğiliyor. Belki ondandır la bak. Bak burası şey değil.
Eğil.
Bak burada biraz oluyor. Bakıyor ya burada. Sen Pepe falan diye bakıyor ya. Ondan dolayı olmuş olabilir bak.
Oo. Bunu beğendim.
Ben de açıkçası beğendim.
Ha en azından bir de beğendim.
Der misiniz? Oo, kendimi çok seviyorum.
Ananı.
Lan 30 saniyemiz kaldı. Anam.
Ne yapacağız? Arkadaşlar maalesef şarj bitebilir.
Ondan dolayı özür dileriz eğer biterse. Ana. Tamam, editlerimiz bitti. Şu anda şarja takacağız.
O.
Videoyu kapat. Abone falan şey yapın.
Arkadaşlar bay bay. Hadi bir de abone ve beğenmeyi unutmuyorsunuz. Hadi bay bay.